Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala biz insanlara öğüt ve de ibret olsun diye kendi kitabı olan Kur'an'da bizlere örnekler vermekte. Bizlere bazen geçmiş kavimlerin hayatından örnek vermekte. Bazen o kavimler ile mücadelesindeki olan peygamberlerin hayatından örnekler vermekte. Allah Azze ve Celle bazen geceden, bazen gündüzden, bazen güneşten, aydan, rüzgardan, deveden veya diğer hayvanlardan örnekler vermekte kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'nin bu bize vermiş olduğu örneklerin tek sebebi, tek gayesi biz iman eden müminlerin, Müslümanların Allah'ın ayetinde bize vermek istediği meseleyi, mesajı iyi anlayıp, iyi sorgulayıp kendimize dersler çıkartmak için vermiştir kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu vermiş olduğu örnekleri bizlere niçin verdiği ile alakalı Hadid suresinin on yedinci ayeti kerimesine baktığımız zaman Allah Azze ve Celle orada bizlere şöyle buyurmakta. Düşünüp ibret alasınız diye size ayetlerimizi açıkladık demekte kıymetli kardeşlerim. İşte Allah'ın bunlardan bize örnekler vermesi bizim düşünmüş, idrak etmiş, olgun birer Müslüman olabilmemizi sağlamak içindir kıymetli kardeşlerim. Yine biz Allah'ın kitabına baktığımız zaman Allah Azze ve Celle'nin bizlere düşünmeyi, öğüt ve de ibret almak için bizlere uyguladığı bir metotta Allah Azze ve Celle'nin bize kendi kitabında ayetlerle soru sormasıdır kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinden bize sorduğu sorulardan bazıları şunlardır. Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? Yani tamamıyla Rahman suresinde otuz küsür yerde zikredilen bu ayette Allah insanları düşünmeye, tefekkür etmeye sevk etmekte. Yani Allah'ın sizin üzerinize indirdiği nimetlerin hangi birini inkar edebilirsiniz? Yine Allah Azze ve Celle bizlere kitabında size içmiş olduğunuz o suyu gökten kim indirdi demekte kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Azze ve Celle sizleri yeryüzünde rızıklandıran kimdir? Yani yeryüzünde sahip olduğunuz, elinizde tuttuğunuz, istifade ettiğiniz o rızıkla sizi rızıklandıran kimdir demekte. Yine Allah Azze ve Celle Allah'a karşı kıyamet gününde size yardımcı olacak kimlerdir diye soru sormakta kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Azze ve Celle dünyada işinizi gördüğünüz, Isındığınız, faydalandığınız o ateşi size kim verdi demekte. Yine Allah Azze ve Celle biz sizi dünyada başıboş bir şekilde bırakabileceğimizi mi zannettiniz diye düşünmeye sevk etmekte bizleri kıymetli kardeşlerim. Yine Allah Azze ve Celle o gözlerinize ve de kulaklarınıza malik olan kimdir? Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran kimdir diye sormakta. Yine Allah Azze ve Celle başka bir ayette Allah mı daha hayırlıdır yoksa Allah'ın dışında ibadet ettiğiniz putlar mı hayırlıdır diye bize soru sormakta kıymetli kardeşlerim. Öyleyse bütün Allah'ın bize sorduğu sorulardan biraz olsun tefekkür ederek, biraz olsun nefsimize hesaba çekerek, biraz olsun ibret alarak bunlara samimice bir cevap verip bundan ders çıkartmamız gerekir kıymetli kardeşlerim. Yani Allah mı hayırlıdır yoksa Allah'ın dışında ibadet ettiğiniz o putlarınız mı hayırlıdır demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle'nin bu ayetlerin neticesinde, müşriklere sorulan soruların neticesinde Allah Azze ve Celle onlara bu soruları sorsan onlar elbette Allah diyecekler demekte kıymetli kardeşlerim. Bugün biz de kendi toplumumuzda insanlara soruları yönelttiğimiz zaman sizlere gökten rızkı veren kim? Ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkaran kim? Size yaşamanızı sağlayan, rızık veren, evlat veren kim? Size yaşama hakkı tanıyan kim? Diye sorduğumuz zaman bu toplumun genel olarak bütün hepsinin söylediği söz Allah demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın öyleyse Allah Azze ve Celle olduğunu kabul ediyorsanız, bakın Allah Azze ve Celle Nuh suresinin on üçüncü ayeti kerimesinde bir soruyla bize cevap vermekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle Nuh suresinin on üçüncü ayeti kerimesinde bizlere şöyle demekte kardeşlerim. Size ne oluyor ki Allah'a büyüklüğü yakıştırıp ondan korkmuyorsunuz? Size ne oluyor da Allah Azze ve Celle'yi yüceltip, onu tazim edip ondan korkmuyorsunuz? Ey Müslüman olduğunu söyleyip de namaz kılmayan, ey elhamdülillah ben Müslümanım deyip de oruç tutmayan, ey ben Müslümanım deyip de Allah'ın dininden vurdum duymaz bir şekilde hayat yaşayan, size ne oluyor ki Allah'ın büyüklüğünü takdir edip o Allah'tan korkmuyorsunuz? Ticaretinizde, vaadinizde, sözünüzde, beşeri olarak ilişkilerinizde size ne oluyor da Allah'ın sınırlarını çiğniyorsunuz? Allah'ın haramlarını helal olabilmek için, helal kılabilmek için mücadele ediyorsunuz. Kendinize fetva aramaktan çekinmiyorsunuz. Size ne oluyor ki? Bakın kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepimizin günlük hayatında unutmamamız gerekli olan, Ezberlememiz gerekli olan bir ayet. Size ne oluyor ki Allah'ın büyüklüğünü takdir edip de ondan korkmuyorsunuz ayet olması gerek kıymetli kardeşlerim. Yani Allah Azze ve Celle adeta bize şöyle soru sormakta kıymetli kardeşlerim. İnsanlardan utandığınız kadar Allah'tan niçin utanmıyorsunuz? İnsanlara saygı duyduğunuz kadar, ceketlerinizi iliklediğiniz kadar, olur abi, tamam abi, olur efendim dediğiniz kadar, Allah'ın emirlerine boyun eğerek, olur ya Rabbim, lebbeyk Allahümme lebbeyk neden demiyorsunuz? Size ne oluyor da Allah'ın azametinden korkmuyorsunuz? İnsanları razı edebilmek için, insanların gönüllerini kazanabilmek için, niçin Allah'ın rızasını kazanmak için, vahye tabi olmak için, sünnete tabi olmak için, hakka tabi olmak için, hakkın safında olmak için Allah'tan korkmuyorsunuz demekler kıymetli kardeşlerim. O yüzden günlük hayatımızda unutmayacağımız bir ayet. Size ne oluyor da Allah'ın yüceliğini takdir edip onun azabından, azametinden korkmuyorsunuz demekler kıymetli kardeşlerim. Bakın öyleyse kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Bakın hepimizin bildiği bir kıssayı Allah Azze ve Celle Kur'an'da bizlere şöyle haber vermekte. Hepimiz biliyoruz ki Allah Azze ve Celle Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından olan Habil ile Kabil'i imtihana tabi tutmuştu. Her zaman her dönemde olduğu gibi imtihanı kazananlardan ve de kaybedenlerden olmuştur kıymetli kardeşlerim. Orada da iki kardeşten birisi imtihanı kaybetti, birisi ise kaybedenlerden, kazananlardan oldu kıymetli kardeşlerim. Ama imtihanı kaybedenlerdeki olan o kardeşe karşı beslediği kinden, öfkeden, hasetten dolayı kıymetli kardeşlerim, o onu öldürmenin, o ona plan kurmanın hesabını yapıyordu. Hatta neticede onu da öldürdü kıymetli kardeşlerim. Onu öldüreceğini söylediği zaman, bakın o kardeşi onu öldürmek için plan yaptığında o Habil Kabil'e şöyle demişti. Yemin ederim ki eğer sen beni öldürmek için bana elini uzatsan, ben seni öldürmek için elimi sana asla uzatacak değilim. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi kıymetli kardeşlerim. Yani tarihi olan bir söz söyledi kıymetli kardeşlerim. İnni ehafullahi rabbul alemin dedi. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi. Öyleyse kıymetli kardeşlerim bugün bizler bir söz söylerken, bir fiil işlerken, bir ticaret yaparken, insanlarla vaatleştiğimiz zaman, zalimin mi mazlumun mu yanında duracağımızın kararını vereceğimiz zaman Allah Azze ve Celle'nin bu ayeti bize yön vermeli. İnni ehafullahi rabbul alemin demeliyiz kıymetli kardeşlerim. Biz Allah'ı öfkelendirecek, Allah'ı memnun etmeyecek her türlü sözden, her türlü fiilden alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyebilmeliyiz kıymetli kardeşlerim. Çünkü o kardeşine öyle demişti. Sen beni öldürecek olsan da ben sana elimi uzatmaktan alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım demişti. Öyleyse kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, bugün Müslümanlar olarak bizler gerek fert olarak gerek toplum olarak üzerimize düşen sorumluluğu hakkıyla yerine getirebiliyor muyuz? Bugün mazlumların yanında onların dertleriyle mi dertleniyoruz? Yoksa onları görmezlikten gelip zalimler gibi yaşayıp zalimlerin işine gelecek sözler söyleyip onlara fayda sağlayacak tavır ve de fiillerde miyiz kıymetli kardeşlerim? Öyleyse bize düşen inni ehafullahi rabbul alemin demek kıymetli kardeşlerim. Biz alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarımı hayatımızda şiar edinmemiz gerek kıymetli kardeşlerim.